Arkadaşlar, bugün sizlerle bir Minecraft videosu çekeceğiz. Minecraft'ta madendeydik hatırlarsanız 4. bölümle. 4 mü 5 mi hatırlamıyorum. 6 mı yoksa bilmiyorum ki. Şöyle bir YouTube'da girdik. Arkadaşlar ne tarafa doğru gidelim? Şu taraf değil, o tarafa gittik mi? Gittik mi acaba? Bakalım. Şunları alalım. Büyü masası yaparız arkadaşlar. Ya demirimiz var mı acaba? Şöyle çalışma masamızı koyalım. Demir de mi yok bizde? Ha, varmış bayağı. Şuraya ocağımızı yapalım. Şuraya koyalım. Kömür var mı bizde? Olması lazım ya. Kalmamış demek ki. Abi ya. Ama kazmamız yok ya. O zaman bir odun koyalım birazcık. Zaten bayağı bir odun var. Bayağı bir odun var zaten. Şöyle. Şöyle koyalım bunları. Hemencikten de olur. Bekleyelim. İşte kömürleri falan alırız. Olmamış daha. Sandık da yapalım. Şuraya koyalım. Şöyle. Yanımıza kalsın, yanımıza kalsın. Yatağı da şuraya yerleştirelim. Niye yatak aldıysa. Ama koyun bulmuş. Yatağa da yer yok ki ama. Şöyle. Şuraya kazarız diyeceğim. Ya şuraya kazarız işte. Şöyle 5 tane olmuş. 5 tane ne? Sandığa koyalım 2 tanesini. Tam da 2 tane var. Kazmamızı yapalım demirden. Şöyle şunu alalım.
Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar şunu şöyle alalım. Buraya koyalım. Yatağımızı alıp buraya koyalım. Şimdi kazmamızı yaptık. Tamam, ihtiyaçlarımızı da şu tarafa doğru gidiyorduk. Kömürleri alırız arkadaşlar. Demir gördüm. Bayağı bir var burada. Şöyle demircikleri de alalım. Güzel demircikleri. Şöyle şuraya bakalım. Diamond zannettim ya. Yolu kaybetmeyelim de arkadaşlar. Yukarılar kötüdür de. Ya da bir bakalım bir şey çıkar belki. Yine aynı yere geldik. Gidelim buradan. Kömürcükleri alalım mı? Alalım bence. Çünkü kömürümüz yok. Burada bir şey yok ki. Aa, burası o öbür taraf. Direkt burası şeye gidiyor. Şöyle gidelim. Şöyle. Devam edelim. Ama burada baya baya bir şey yok ya. Maden kötüymüş. Bak dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. Sonra geliriz buralara. Demir var bu arada. Şöyle madenleri toplayalım. <clears throat> Madenleri toplayalım arkadaşlar. Şuradan aşağı inelim. Aşağıya bakan tarafa gideceğim. Oo, lav. Burada şey bulabiliriz. Diamond. Demir var. Baya baya burası demir bulduk ha. Burası demir madeni çıktı. Bakın baya lav var.
Şuradan gidelim. Ama şurayı kapatalım, bizi zorlar burası. Nasıl? Şöyle gidelim. Şöyle. Şurayı kazalım. Şöyle yavaştan şuraya gidelim. Lav var burada. Arkadaşlar. Böyle. Şöyle kazalım. Bir oynayalım. Etrafta bir şey var mı? Yok burada. Yine de bir bakalım. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şuradan aşağı gidecektik de o su kesilmemiş. Oradan aa demir. Yok, evet demir. Ay döndü arkadaşlar ya. Şöyle. Annemin telefonu çalıyor.
Ne?
Anne kapıyı kapatır mısın?
Kapatayım.
Evet evet. Şöyle. Buradaki su ne ya? Aa! Öleceğiz. Hadi ölmeyelim. Ölmeyelim. Ölmeyelim arkadaşlar. Ölmeyelim. Ölmeyelim. Ya hadi geçmiyor. Niye geçmiyor bu? Neden geçmiyor? Niye geçmiyor? Heh, geçti arkadaşlar. Korktum bir an ya.
Şöyle şuraya, şuraya kapatalım. Koyalım bir tane gözüksün diye arkadaşlar. Şuraya da yok, orası kapalı. Şöyle şuradan zıp olmadı, zıp yine olmadı. Şöyle şuraya koyalım bir tane. Ay, üstümüzde blok var. Şuraya koyalım direkt zaten. Koyduk mu? Evet. Hadi gitsin bitsin de bu ya. Gidelim buradan. Heh. Şu aşağılar var. Buralar var. Buradan yani burası iyi gibi geldi bana. Ama kaybolduk zaten. O kesin de. Ay ay. Kendi kendine gidiyor ya. Dönüp dönüp duruyor. Şöyle gidelim. Aa, demir. Şöyle bir bakalım. İlerleri gidelim, sonra buraya gelirim. Gelirim dedim. Geliriz. Bakın biliyordum böyle şey olacağını çünkü. O yüzden hep ilerlere bakarım. Öyle gelir alırım. Laga girdi. Hadi düzel, lava düşeceğiz ha. Şöyle. Bunları alalım. Hiç altımı kazmayacağım. Çıkmadı daha fazla. Bence burada çıkacak daha var. Bazen taşların arkasında oluyor. Bakın. Gördünüz mü? Öyle az olan yerlerde, bir de çok olacak yerlerde az olunca saklanıyor. Tabi bazen o dediğimiz doğru çıkmıyor. Şöyle bir kazalım. Yok, daha fazla yok arkadaşlar. En azından 3 tane çıktı. Şöyle. Ya ne yapıyoruz ya? Şöyle buradan gidelim. Şurada vardı sanki, demir görmüştük. Evet, doğruymuş. Toplayalım onları. Bak gördüğünüz gibi 2 tane çıktı. Burada bir yerde vardır daha fazla herhalde. Bence vardır. Yok galiba. Yok, çıkmadı. Daha fazla çıkmadı, mantıklı. Şöyle. Niye donuyor?
Şuradan çıkmak için şöyle yapalım. Sonra arkadaşlar şuradan gidelim. Aa, kömürleri alalım. Az var zaten bizde. Şöyle toplayalım. Alt katlarda demir çok oluyor. Şöyle toplayalım.
Bemay beti kahviti. Beti pisi.
Şöyle şuraya bir tane koyalım meşalemizi. Şöyle aldık onu. Tamam, gidelim. Hatırladım burayı. Ama orada sanki bir yol vardı ya. Aşağı doğru. Laga girdi bir saniye. Bu ne ya? Bu ne ya? Elimi takip etmiyor. Şöyle kapatayım. Açayım.